Şimdi bir tane çikolata aldı, bunu yediriyor. Ama değişik bir tat var çikolatada da. Tanıdığım bir tat. Ama ne olduğunu çıkartamadım. Hi man. Where are you from? Şimdi böyle bir yere geldik. Burada sadece hat satıyorlar. beş liraya hattı aldık. Az sonra gidip bir yere yükleyeceğiz. Şöyle internet falan buradan yüklemiyorlar. Yükleme yerleri var. Fiyatlara bakalım.
This is the price of computer.
H P'nin bilgisayarları neymiş o?
Hiçbir şey değil. Böyle bakalım bir çarp. Ya buraya nazar hiçbir şey.
bin beş yüz lari. iki bin kırk beş lari. altı ile çarpacaksınız gençler. Şimdi aa bak şurada dronlar varmış. Abi dronlar var. Nasıllar bilmiyorum ama iki yüz lari falan.
Bize Mavic lazım, Mavic.
Mavic lazım. Aa, Apple Watch değil mi şu? Yok. Çakma bir şey herhalde. Ha. Bakalım. J B L'in kulaklığı kırk lari. Ama orijinal mi emin değilim. Burada pek orijinal bir şey olacağını düşünmüyorum. Ha. Telefon fiyatlarını göstereyim.
Want
Galaxy A otuz dört yüz beş lari.
Yeah, I want to buy network right now.
Ee, şey S yirmi var mesela bilindik.
I want to buy
iki bin üç yüz liraymış.
X and S U R R.
Ondan sonra
I'm just telling my friends I want to buy something like that. <laughs>
Realme yedi var. yedi yüz lari.
You know, this price is nothing.
Note, Note on dokuz yüz otuz beş lira. Yani onu altı ile çarpacaksın. Abi ne kadar ediyor? dokuz yüz otuz beş çarpı altı.
Ha? Benim için hiç önemli değil. Ben buradan kazanıp alabileceğim için çarpsınlar.
<laughs>
Bak şurayı göster hemen direkt.
Ha. iPhone on bir altmış dört gigabayt bin dört yüz elli liraymış.
altı gigabayt ücret. Hiçbir şey.
Biz günlük otuz, neyse orasına girme. <laughs> iPhone X S bin iki yüz lira.
Hiçbir şey ama ya baksana.
on iki Pro iki bin altı yüz elli lira.
Mesela burada çalışıp
on iki, on iki Pro alabilirim bu arada. Şunu satarsam.
kesinlikle.
Şurada on iki Pro var, yüz yirmi sekiz gigabayt iki bin altı yüz elli lira.
İşte oradaki baktığınız videoya her hesap kuruna göre hesaplayınız.
Burada da on bir altmış dört gigabayt da bin dört yüz elli lira. Şimdi ben bunları hesaplayıp altına koyacağım. Çünkü sizin hesaplama erindiğinizi biliyorum. <laughs> Ben de aynısını yapıyordum.
Hmm.
Ee, iPhone fiyatları sadece iki iPhone var. Apple Watch var mıymış bakalım.
Uh, iPhone Apple this watch original.
Apple Watch
Apple
bin üç yüz elli liraymış. Apple Watch yedi, yedi seri.
This Samsung Galaxy original.
That's the same price or?
No, this one thousand three hundred fifty lari.
Bu şekilde gençler, elektronik fiyatları da. Ee, bilgisayar, ben bilgisayardan pek anlamadığım için sadece göstereyim. Bak burada yazmıyor. Şöyle özellikleri bin beş yüz lari.
Ya iyi üç işte.
Bir de burada en pahalı olana bakalım. En pahalı olan iki bin elli beş lari. sekiz gigabayt RAM var herhalde.
Bakayım dört gigabayt RAM.
Özellikleri de bunlar. dört gigabayt RAM varmış. Özellikleri de bunlar iki bin elli beş lari.
Hiçbir şey yok.
altı ile çarptığımızda on iki bin lira falan. Bir çarşı buldum. İçer, içeride telefon, elektronik eşya ürünlerin hepsi var. O abla daha demin içerideydi. Aa. Şimdi beş liraya kart aldık. Ee, on lirayı karta yükledik ama karta yükleme yerleri falan aynı otobüs kartına para yüklediğimiz yerler gibi.
Abi bana beş lira versene abi.
Aa, göstereyim hemen.
Abi lira versene.
Bir dakika abi, geliyorum hemen. Şunun gibi yerler var. Buralardan karta para yüklüyorsunuz. Buralardan ka- karta para yüklüyorsunuz.
Bak buradan da şey yap.
Ondan sonra da mesajla kart ücreti alıyorsunuz.
Mesela buraya telefonu bırakıyorsun, parayı telefonu bırakıyorsun.
Ha, rehin, rehinci mi bura?
Aynen. Ama ikinci el şeyler de var burada. Volkan gidip bakıyor.
Şimdi gireriz buraya. Abi bura rehinci mi? Evet. Bir tane kart aldım beş liraya, bir on lira, on lira içine yükledim.
Ha, what time you go?
Ee, onun dışında şu artık internetim var.
When sunset go down.
Bir hafta boyunca internet kullanabileceğim. İnternet bir günlük üç lira, beş günlük yedi lira, bir haftalıkta yedi günlükte dokuz liraya yapıyorlar. Bir aylık otuz lira sanırım, yanlış bilmiyorsam. Bu şekilde şimdilik, az sonra geri videoyu başlatırım. Gençler şimdi kıyafet falan astıkları yerleri göstereyim. Her yerde tel var. Ee, şu direğe bir sürü tel bağlı. Ve kıyafet asıyorlar. Şimdi birazcık bileklik malzemesi aldım. Birazcık dediğim e, almak istediğim bir şey vardı, onu aldım. Onunla başka bir bileklik yapacağım. E, satmak için. Onun dışında e, kartımızı falan aldık zaten. Bu videoyu böyle kapatayım. Zaten iki üç gündür çekiyorum bu videoyu. Bir türlü bitiremedim. Videonun sonuna getiremedim. Çekebildiğim kadar çektim. Ee, yeni yeni video, aslında yeni yeni video çekmiyorum. Ama bu işe biraz Düzgün başlayalı yeni oldu yani. Artık kendimi tam zamanlı olarak bu işte görebiliyorum. Çünkü bir yerden başladık sonuçta. Ee, bu videoyu bu şekilde kapatayım. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Çekmek... Hmm. Hatta bir sonraki videoda değil. Şimdi e, size şeyi falan da gösteririm. Ali'nin o heykeli var burada. Ee, şu hemen şeyin dibinde. Dönme dolabın dibinde. Burası, şurası Alfabe Kulesi. Alfabeyi sayar mısın? E, e, Dory. T, A, B, C, D. This.
A, B, G, D, V, Z, F, I, K, L, M, N, O, P, Ş, R, S, T, U, P, Q, R, S, Ş, S, Ç, H, C,
O bıgıdı bıgıdı bıgıdı. <laughs> Şuralar falan hep kazino, otel. Burası da bizim kamp yerimiz. Şimdi evimize döndük. Gençler, size e, bunu göstereceğim demiştim. Ali ve Nino şu karşımızdaki. Normalde bunu hep daha büyük düşünüyoruz. Çünkü e, videoları hep alttan çekiliyor. Ama böyle uzaktan gördüğünüzde gerçek boyutunu anlayabilirsiniz. Yakınlaşınca bir daha alırım. Tam birbirinin içinden geçiyor şu anda. Bunun hikayesi Ali ve Nino birbirlerini seviyorlar ve sonra e, Ali savaşa gidiyor. Nino ile kavuşamıyorlar. E, onun şeyini yapmışlar yani. Onu simgeleyen bir heykel yapmışlar buraya. Bu şekilde insanların hepsi videolarını çekiyor. Ben de dahil. Şimdi biz satış yapmaya gidiyoruz. Aşkın hareket eden heykel Ali ve Nino iki bin on yılında kuruldu. Anıtı yapanlar Tamara Kvetsedze ve Bata Sanayi'dir. Figürleri birbirine doğru yavaş hareket ederek değmeden birleşiyorlar. Çilekten yapılmış anıtın yüksekliği sekiz metredir. Azerbaycanlı yazar Kurban Said'in ünlü romanı kahramanlarını Gürcü Prenses Nino'nun ve Azeri sosyete temsilci Ali'nin aşkını anlatmaktadır. Ee, hızlı bir geçiş yaptık oraya da. Ee, okumak isteyenler okuyabilir. Ee, Gürcistan videomuzun bu şekilde aa, uçuyor. Sonuna gelelim. Başka göstereceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten gösterdim. Şu da ıbıgıdı bısıcıkı Alfabe Kulesi. Hay. Ee, burada her yer yerde seyyar satıcılar mevcut. Yani herkes bir şey satıyor. Bir sürü bileklik satan kişi var. Ee, göstereyim şimdi. <laughs> Mesela bunun gibi şeyler her yerde var. Ve baya baya yani bunu iş olarak yapıyorlar.
Bakın şöyle oyuncak satıyor, bileklik satıyor. Her yer satıcı, her yer. İnşallah bizim yerimizi kimse kapmadı. <laughs> Satıcı olduğumuz için sadece dostlarımızı satmıyoruz. <laughs> Ne varsa para eden her şeyi satabilirim. <laughs> Bak benim tezgahım burası. Bu da yanımdaki arkadaşın tezgahı.
Ha?
One minute. Where, where are you go? Bak saat iki, şu canlılığa bak.